Merhabalar sevgili takipçilerim, ben geldim. İnşallah hepiniz iyisinizdir diyerek açılımımıza başlıyoruz. Aklınızdaki kişiye bakalım bu sefer, bakalım neler yapıyormuş. Sanırım epeydir hep eril dişil yapıyorduk. Aklınızdaki kişi biraz ihmal etmiş olabiliriz. Evet bakalım. Ben de hepinizin adına niyetimi alayım. Şu anki hali, amaç, şuradaki yakın gelecek olsun. Şöyle. Tamam. Evet, şunları sonra açacağım. Görünüyor mu? Görünecek birazdan. Evet, aklınızdaki kişi bakalım arkadaşlar. Aa, yıldızlar çıktı, çok güzel. Bir durumun olacağına inanıyormuş, umutluymuş, şanslı bir zamanda olduğunu hissediyormuş arkadaşlar. Kendince vaat eden bir durum varmış hayatında. Ama beklemeye almış bir takım durumları zamana bırakmış arkadaşlar. Süre tanımış kendine. Acele etmiyormuş. Gayet de sabırlıymış. Emin olmaya çalışıyormuş. Fakat kendini bu kadar çok emin olmaya çalışırsa aklınızdaki insan kendini bir kafeste hissedebilir önümüzdeki zamanlarda. Adeta bir <laughs> esir gibi. Çünkü beklemek çok fazla sanırım aklınızdaki insanın yanıltıyor olarak çıktı. Kafes kartıyla birlikte çıktı burada. Kapana kısılma, zihin ve düşüncedeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma. Yani hem şansa inanıyor arkadaşlar, hem beklemede kalıyor, hem de düşünmekten kendi kendini yıldırıyor bu insan. Gölün ruhu emin değil arkadaşlar. Sessizlik hüküm sürüyor. Durgun ve durağan bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizlikte büyük bir mana arıyor. Acaba siz mi çok sessiz kaldınız? İşte bu benim erilim ne yapıyor ya da benim dişilim ne yapıyor falan diye mi düşünüyor bu insan? Sessizlik ona biraz ürkütücü geliyor olabilir. Keşfetmeye çalışıyormuş arkadaşlar. Bir kutlamadan bahsetti burada. Ne tür bir kutlama bu? Ona bir bakalım.
Ha, anladım. Eğer kayıpsanız, ortaya çıkmadıysanız biraz, ah, anahtar da peşimden geldi. İnanmıyorum. Çok güzel çıktı bugünkü açılım. Eğer kendi kendini yıldırmazsa iki aşamalı ilerliyor birazcık. Hem böyle sizinle görüşmek, bir araya gelmek, bir ortamı paylaşmak. İşte mesela atıyorum doğum günlerinizdir. Onu fırsat bilir, adım atar ya da özel geçmişten aklınızda kalan bir andır. Onu fırsat bilir, adım atar. Hani sizin ikinizin birbirinize ait olduğunuz bir anı, bir özel gün mesela böyle bir durum olabilir. Bir taraftan da kutlama kartında ben şunu da anladım. Sanki bu insan bir şekilde sizinle tekrar başlamak istediği söz konusu, emin olmamasının nedeni, akıl ve kalp arasında kalmasının nedeni ya siz de çok içinize kapandınız, sizden emin değil, haber alamıyor kendisi. Yani kopukluk yaşattılar ya, hani böyle elleriyle ittiler falan ya. İtmişler, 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 tam itmişler yani, tam itmişler. Muhtemelen işte belki sesiniz çıkmıyordur, ondan endişelidir. Ya da bilmiyorum, bunun gibi bir şeyler düşünüyor olabilir. Ya da sizin bir kutlama, bir topluluk, bir sosyal medya ya da bir ortamla alakalı bir sıkıntınız olabilir. Mektup, haberleşme, iletişim çıktı bu insanda arkadaşlar. Belki yasal bir evrak bekliyordur. Onu aldıktan sonra dönüşümünü gerçekleştirecek, çok yüklerinden hafifleyecektir. Belki size adım atmak istiyorsa eğer yine böyle onu istediğinizi bilirse eğer yine mutlu olacak. Üstünden yük kalkacak gibi bir durum var. Ben yine kart çekiyorum bu arada. Hayat ağacı. Hayat ağacı. Eğer bir birlikteliğiniz varsa ya da vardıysa ondan da korkup geri çekiliyor olabilir bu insan. Onun için emin olmaya çalışıyor. Hata yapmamak için. Gördüğünüz gibi burada hem zeytin dalı çıktı, hem gece gündüz eril dişil enerji olarak çıktı ve altında da anahtar çıktı. Affetmek kartı ile birlikte çıktı. Ben farkındaysanız okumuyorum. Kartları üstünde yazanları söylüyorum size. Affetmenin yanında aşıklar var yalnız. Aşk kartı var, bakar mısınız? Ben diyor sana adım atmak istiyorum. Tekrar olabiliriz, ben bunu biliyorum ama bir şekilde emin değilim. Beklemek zorundayım. Sen beni affedecek misin, etmeyecek misin ya da ben kendimi sana affettirebilecek miyim? Sesin soluğun da çıkmıyor, sen nerelerdesin, görünmüyorsun diyor. Bir de böyle kendi kendine kızdığı bir evre. Sanki bir durumdan dolayı da bir kişiye ya da bazı kişilere sabır gösterdiği de söz konusu. Sanki böyle öfkeli ama onu sindiriyor. Hani çok tuhaf bir durum. Öfkeliyken sindirebilmesi güzel bir durum. Burada da sürece bırakmaktan bahsediyor arkadaşlar. Aşık bu kişi. Tam kalbinin merkezinde aşıklar çıktı zaten.
Bakın ne diyor? Aşkın tüm kalbini eline geçirmesi, yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğuna inanmak, güzel olduğu kadar acı veren yoğun duygular. Tabii şimdi isteyip de kavuşamamak, isteyip de cesaret edememek. İşte ben gittim, kabul eder mi korkusu? Ya da ben gittikten sonra hala beni bekliyor mu? Belki hayatında biri var mı korkusu? Bunları düşünüyor olabilir. Ve kendi kendini yanıltıyor farkındaysanız. Mesela sizden tuhaf tuhaf haberler de alıyor olabilir. Belki paylaşımlar yapıyorsunuzdur birilerine, üstüne alınıyordur. Ne bileyim, bir şeyler, birilerine bir şeyler ifade etmek istiyorsunuzdur, üstüne alınıyordur. Ya da tamamen sessizsiniz, emin değil. Çünkü burada korkuları, kaygıları çok fazla olduğu bir süreç. Sabrediyor, sabrediyor. Romantizm istiyor arkadaşlar. Vakitlerini artık sizinle geçirmek, duygusal paylaşımlar, romantik anlar, karşılıklı yoğun aşk ve tutku, duygularla hareket etmek isteyen, hayatına da sıfırdan başlamak isteyen, bakın çocuk kartıyla birlikte çıktı. Yeniden doğmak, hayatını yapılandırmak ve masumiyetle. Masum bir aşk çıktı burada arkadaşlar. Dua, dua. Bakın dualar falan da ediyor. Ya da önümüzdeki zamanlarda bu insan dualar etmeye başlayacak. Hani kavuşmak için yol mesafesi olabilir. Bazılarının arasında, bazılarında da yol mesafesi yok da hani şöyle bir kolunu kaldırıp lütfedip bir adım atma moduna henüz geçememiş. Güneşle birlikte bitti. Bence çok kısa ve çok net bir açılım oldu. Küçücük bir korkusu var. O korkusu bu insanı geri çekiyor arkadaşlar. Bütün sorunları gelip sizinle birlikte çözmek istiyor. Fakat neden diyor sessiz? Neden sessiz? Hani gölde diyor bir durgunluk var. Acaba bu fırtına öncesi sessizlik mi falan değil mi? Bakın yine akıl ve zindan, akıl ve kalp arasındaki zindan çıktı. Uzakta oluşu biraz canını sıkıyormuş onun. Aa, çok güzel kartlar çıktı ya. Bakar mısınız bir dakika? Nerede o? Kalbimi diyor ben senden başkasını açamadım diyor. Ben sana aşığım. Bir tek seninle ben olmak istiyorum diyor. Şurada aniden bir aklına esiyor böyle. Aniden diyor ki bir yazayım, arayayım ya da pat diye karşısında çıkayım. Çünkü diyor ben kavuşmak istiyorum. Ben ona aşığım, kavuşmak istiyorum ve bunu bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri girebilir. Günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir. Ben bu insanın hayatında açıkçası şu an niyet ettiğiniz kişinin başka birine aşık olduğunu düşünmüyorum. Kime niyet ettiyseniz bu kişi geride bıraktığı kişiye aşık arkadaşlar. Korkuları da olmasaydı iyiydi. Çok merak ediyor arkadaşlar. Sizi merak ediyor. Aklında kalan meseleler var. Öğrenmek istiyor. Belki gizli gizli araştırmalar yapıyor sizinle alakalı. İşte babanız vardır ondan çekiniyordur. Abiniz, kardeşiniz vardır ondan çekiniyordur. Bakın çocuk kartı çıktı. Çocuğunuz vardır ondan çekiniyordur. Ya da kendinin vardır. Kendinin işte babası, abisi, çocuğu bir şeysi vardır. Ondan çekiniyordur. Böyle durumları var. Ama kafaya koymuş. İnşallah olacak bu iş. Çünkü diyor ki bu insan, ben diyor sen benim için hazine gibi değerlisin diyor. Ben seninle kendimi çok değerli hissediyorum. Sen diyor kadir kıymet biliyorsun. Sen hatır gönül biliyorsun diyor. Sen benim için değerlisin, hazine gibi diyor.
Ne kadar istesem de senden bağımı kopartamadım. Çok uğraştım belki ama kopartamadım. Tıpkı şu an sizin kopartmak isteyip, bilmiyorum birçoğunuz koparttınız zaten gelmeyecek diye acıya dayanamayıp. Hani bir kısmınız da kopartmadınız arkadaşlar. Hala bu videoları izliyorsanız demek ki koparttım bağımı, koparttım bağımı deseniz de o bağınızı kopartmamışsınız arkadaşlar. Çünkü burada gerçek bir aşk söz konusu. Bu bağ bir türlü kopmuyor. Kopacağını da sanmıyorum. Siz kavuşmadan buradaki bağ kopmaz. Fakat bu insanın hayatında bir tane bir dişil enerji söz konusu arkadaşlar. Meryem Ana olarak verdi. Annelik içgüdüsü beslemek, anne olan veya olgun bir dişil enerji, şefkatle sevmek. Kendisini çok seven bir annesi, kendisini çok seven bir ablası ya da çok seven bir eşi olabilir bu insanın arkadaşlar. Bakın dağ kartıyla çıktı. Sanki aşamadığı da birisi var. Mutluluğun peşinden koşmak istiyor mu? Evet. Çünkü aşk, ruhsal ve fiziksel doyum çok önemli. Ancak sözünü aşamadığı, bağlılık derken belki biraz da onu kastediyor. Mesela engellenemeyen istek ve arzular, bir kişiye veya duruma bağımlı olmak, kendini geri tutmak istese bile başaramamak. Hem size çok bağı var hem de ezmek istemediği, ezemediği, söz, yani üstünde söz sahibi olan bir dişil enerjide söz konusu. Bu durum hoşuna gidiyor mu? Hayır, hiç gitmiyor. Bakın makas çıktı. Karar vermekte zorlanıyor, keskin bir karar almaya çalışsa da alamıyor. Bu sefer kendini çıkmazda ve kafeste hissediyor gördüğünüz gibi. Bazıları da iki kişi arasında, eşle partner arasında arkadaşlar, bu eşi olabilir ya da partneri olabilir. Oradan bağını kopartıp, gerçek aşk kime aşık? Eşine mi aşık, sevgilisine mi aşık? Onunla olmak istese de sonuçta bu insanın hiç de hoşuna gitmeyen, bağlı kaldığı, kurtulmak istediği ama hani aşamadığı da bir dişil enerjisi var arkadaşlar. Bunun için biraz çaba istiyor kendince. Çünkü çaba göstermek zorunda. Bakın ulaşmak istediği amaç uğruna çabaya girmek, çok çalışmak, emek vermek, inançları uğruna mücadele etmek. Çünkü yanında çıktı fareler. Yani olabilir? Zamandan çalan insanlar olabilir. Kendi istedikleri yöne çekmek isteyenler ya da kendi doğrularını kabullendirmek isteyen insanlar olabilir. Çevrenizde olumsuz enerjiler olabilir. Aranızda fikir ayrılıkları olabilir. Tartışma, çekişme olabilir. Ama bu aranızdaki sizin tartışma, çekişmeler, çevredeki olumsuz enerjilerle alakalı. Özellikle bir kişinin hükmü çok var bu insanda arkadaşlar. O tilki verdi. Bu insanın hayatında bir tane dişil enerji var. Çok kurnaz, Bakın, dürüst olmayan bazı durumlar, başkasını veya kendini kandırmak, bazen durumu kurtarmak için beyaz yalanlara başvurmak. Bu insanın hayatında erilse de dişilse de bir tane dişil enerjisi var. Anne baskın karakter gelebilir, eş baskın karakter gelebilir arkadaşlar. Ya da belki çok bağımlı bir partneri vardır. Bu odur. Aşırı şekilde düşkündür, aşırı şekilde bağımlıdır. Onu kırmak, üzülmek istemiyordur, belki gelemiyordur. Böyle bir durumu var bu insanın. Ama çocukları olanlar, mesela çocukları olanlar geri dönebilirler. Ya da çocukları olmayanlar sıfırdan tekrar başlayabilirler. Bazı şeyler açığa çıkacak arkadaşlar. Bu insan çok böyle dönemeçli dönemeçli. Yani bir kere uzun yol mesafesi var bazılarınızda. Bazılarınız da gerçekten dönemeçli dönemeçli halletmeye çalışıyor. Yani kulağa işte sağ elinizle sağ kulağınızı göstermek varken sağ elinizle sol kulağınızı gösterdiğinizi düşünün. Ne kadar daha mesafe alır değil mi? Zaman alır. İşte böyle bir zor yol şey yapıyor. Bazılarının mahkemesi var. Bazıları da arkadaşlar bakın çok öğrenmek istediği durumlar ya da sizin merak ettiğinizi sandığınız durumlar var. Bakın, bilinmeyenlerin açığa çıkması, yüzleşme, hesaplaşma ve gerçeklerin konuşulması. Bazen ise gerçek bir mahkeme süreci. Evet, bu insan yasal evrak da bekliyor olabilir. Biraz böyle uzak tutuyor kendini işte. Yani böyle kalmayı seçiyor, uzak, mesafeli, soğuk, buz. Bu size tabii çok böyle zehirleyici bir enerji akıtıyor olabilir onun bu hali. Ama belki kendi dünyasında buna mecburdur. Ya da mecbur değilse bile kendini çok mecbur hissediyordur. Mesela onun da hayatında kendisini yılan gibi zehirleyen bir insan olabilir. Bunu aslında belki kendi çıkarları için yapabilir ya da aklınızdaki insanın çıkarları için yapabilir ama ilişkinizi olumsuz etkiler. Bakın ne diyor burada? Ara bozucu kimse, iyi enerji sömüren, negatif enerji yüklü üçüncü bir kişi, bazen ise can yakıcı sözler. Yani çok fazla fare, tilki ve yılan verdi burada. Sanırım üçüncü kişiler bu insanın aklını çeliyor olabilirler. Bir kişi, özellikle bir kişi konuşup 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 mesela dinlemeyince de hani diliyle sokuyor olabilir. Diliyle böyle ısırıyor olabilir arkadaşlar. Altında eziliyordur yani hükmünün. Öyle bir şey olabilir. Yani bir de üçüncü kişiler vesilesiyle vakti zamanında, bakın üçüncü kişiler vesilesiyle vakti zamanında bu aklınızdaki insan belki sizi çok kırmış olabilir. Yani onları savunmak için yılan gibi sizi zehirlemiş, diliyle sizi sokmuş olabilir arkadaşlar. Bazen ise can yakıcı sözler sarf etmek. Biraz da o günleri şey yapıyordur. Hani ben kavuşmak istiyorum ama şu an hiç cesaretim yok. Ya sen de benim sana yaptıklarımı yaparsan ya da sen ya da işte sen bana yalan konuşursan, sen bana kötü sözler söylersen, ya üçüncü kişiler tekrar müdahale ederse gibi durumlardan kendini biraz uzak tutuyor sizden.
Bir şeyden özgürleşecek bu insan arkadaşlar. Bakın zeytin dalı uzatmak istiyor. Eril dişil denge uyumunuzu yakalamak istiyor. Çözüm anahtarı da var. Sadece cesareti yok. Çok ilginç. Peki kısa bir video oldu. Güzel, az olsun. Bir de konuşturma kartı alalım mı bakalım. Aklınızdaki kişi bize bir şey söyle. Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun dedi. Aa süper. Peki biz ona bir şey söyleyelim. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm dediniz. O neden dediniz arkadaşlar bana? Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm dediniz. Burada aranızda bazılarınız hak etmediği şeyler mi yaşattı buradaki insana? Neden öyle söylediniz? Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Ha anladım ya. Siz trip atıyorsunuz. Trip trip. Ya aslında burada ters psikoloji var sizde. Nasıl biliyor musunuz? Mesela giden kişi eğer sizi bir kalemde silip attıysa ve size hak etmediğiniz şeyler yaşattıysa siz burada ona bir trip atıyorsunuz bazılarınız. Yani hani ben sanki çok kötü bir insandım da beni yüzüstü bıraktın gittin. Sanki ben sana hak etmediğin şeyler yaşattım da sen beni yüzüstü bıraktın gittin. O halde hani ben de işte hani umurumda değil havalarındasınız sanki. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Yani beklemekten yorulmuşsunuz arkadaşlar. Bu trip oradan geliyor. Ama işte akıl diyor, akıl başka diyor, kalp başka diyor. Bakın seni çok merak ediyorum. Tıpkı onun gibi. O da sizi çok merak ediyor. Hani istemem istemem sağ cebime. Aslında sana bayılıyorum, aşkından ölüyorum. Ama madem gelmeyeceksin ben de gururumu ezdirmem. İster gel ister gelme. Tamam, bütün kötülük benim olsun. Ben sana çok kötü şeyler yapmış olayım. Sana çok hak etmediğin şeyleri yapmış olayım. Tamam, ben buna da razıyım. Madem öyle gel böyle gibi bir olayınız var sizin. Evet arkadaşlar. Bazen tabii sinirinize sahip çıkamıyor olabilirsiniz. Seni üzmekten korkuyorum. Yani size kötü şeyler yaşattıysa belki kırmaktan da korkuyor olabilirsiniz. Belki de bazılarına bu onu demek istiyor. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Seni üzmekten korkuyorum. İki şey çıktı işte. Bazılarınız üzmüşsünüz gitmiş. Bazılarınız da siz üzülmüşsünüz ve ona trip atıyorsunuz. Çıktı. Öyle çıktı.
Yani öyle tabii. Şöyle şimdi, öyle tabii, şöyle şimdi. Nasıl bir Türkçe oldu bilmiyorum. Şimdi şöyle, sizi anlamayan, ne söylemek istediğinizi bilmeyen bir insana kendinizi de çok anlatmanıza gerek yok. Zaten sizi çok iyi anlasaydı, çok iyi tanısaydı herhalde başka bir yeri, başka bir yönü tercih etmezdi zaten, değil mi? Aslında burada çok iyi bir konumdasınız, çok iyi bir tutum sergiliyorsunuz. Hani gelirsen işte gelirsin diye o kadar zaman bekledim. Gelmedin, artık hani gelmeyeceğini düşünüyorum. Tamam, kötü olan ben olayım. Yeter ki sen iyi ol modunda olmanız da onurlu bir durum benim için. Ben çok beğendim bu durumunuzu sizin. Çok harika bir davranış modeli. Yani ne suçluyorsunuz, ne işte kavgaya tartışmaya giriyorsunuz. Hani tamam ben mi kötüyüm? Tamam, tamam ben kötüyüm. Canın sağ olsun, sen sağlıklı ol, sen mutlu ol, sen uzun ömürlü ol. Senin bolda paran olsun, sen mutlu ol. Ben suçluyum, ben kötüyüm modundasınız arkadaşlar. Çok iyi bir tutum. Şimdi şuradan da bir tane almak istedim aklınızdaki kişiye. Huzur istiyorum ben dedi, huzur istiyorum dedi arkadaşlar. Siz bir şey söyleyin. Artış siz de, yani siz de bir de döngü, siz bir döngüdesiniz arkadaşlar. Mesela ekilmiş tohumlarınız varsa onlar çok iyi tohumlar. Size artış, bolluk, çoğalma olarak geri dönecek. Gerçekten bazılarınızın sanırım bugünden itibaren hayatında bazı yükselişler olacak. Artma, çoğalma. Mesela iş, sürekli iş hayatınızda koşturursunuz ya da çok böyle yoğun aktif olacağınız bir süreç. Çünkü size burada az önceki kartla ne dedi? Bu aralar çok işim var, sana ayıracak vaktim yok. Bakın burada da artış çıktı. Sizin hayatınızda bugüne kadar eğer hiçbir şey yapamadıysanız bir artma, çoğalma, aktif olma oluyor. Diğer kişi de huzur istemişti. Göklerdeki ustalar. Ha, az önce de tapınak yolu çıktı. Bu insanın biraz duaya ihtiyacı var. Sonsuz mutluluklara kavuşmak için. Meleklerle çalışması lazım. Allah'ın izniyle meleklerden yardım istemesi lazım. Sanki artık hiçbir şey istemiyor. Size kavuşmak ve huzur istiyor arkadaşlar. İyimser, çok hakkınızda kötü bir şey düşünmüyor kesinlikle. Kızgınlığı var, öfkesi var ama onun ben çok da sizinle alakalı olduğunu sanmıyorum. Eğer sözünü aşamadığı bir yer varsa, bir durum, bu iş hayatı bile olabilir. Ya da artık o her neyse, onunla alakalı sanki hani kavuşmak isteyip kavuşamamak da, beklemeye almak da, işte bu süreç içerisinde de bir öfke barındırıp onu da kendi içinde sindirmek söz konusu ama bu öfke sizinle alakalı değil. Çünkü sizin çok iyimser olduğunuzu düşünüyor bu insan ve size karşı da iyimserlik besliyor.
Ay size de dört yönün melekleri çıktı, bakar mısınız? Ona göklerdeki ustalar çıktı. Size dört yönün melekleri çıktı. Harika ya. Artık size melekler yardım edecek inşallah. Tabii biraz da kusura bakmayın sizin elinizde. Şöyle oturup düşünmek yani. Şöyle oturup düşünmek, kurban zihniyetinde kalmak. Bu insan biraz kurban zihniyetinde. Çünkü burada kafes kartı da çıktı. Kendini kapana kısılmış hissediyor herhalde. Akıl ayrı, kalp ayrı çalışıyor bu insanın. İkisi senkronize değil. Tamam mı? Eşit dengede değil. O yüzden de ne oluyor? Beklemeye aldığı için kendini kurban ediyor, sizi kurban ediyor. Acaba size kavuşmak için kurban mı kesecek diyesim geldi. Çok soğuk bir espri oldu. Çok farkındayım. <laughs> Nerede o kadar büyük aşklar? Aa! Yuh abi ben çekmiyorum bunun üstüne, ben çekmiyorum ya. Aa! Bakar mısınız? Gerçek aşk. Gerçek aşk çıktı. Ateş kırmızısı bir elbise ve ateş kırmızısı sanki bir yapraklı ya da çiçek, gül mü öyle bir şey var elinde. Bazılarınızı gerçekten ruh eşi olabilirsiniz arkadaşlar. Hani birbirinizin yansıması aynada ve birbirinizi çok da hissediyor olabilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat edin. Rüyalar gerçek rüyalar olabilir sizin. Meditasyon yapın. Meditasyonlarla hissetmeye çalışın birbirinizi. İstiyorsanız, çok istiyorsanız bağ kurmaya çalışabilirsiniz böyle. İşte dersiniz ki aşkım ne yapıyorsun? O da belki size oradan cevap verir bir şekilde. Bir böyle bir his, bir duygu, bir koku şeklinde bir şey hissedebilirsiniz o an. Sonra ondan sonra başka bir tekrar soru sorarsınız. Çok merak ediyormuşsunuz ya birbirinizi. Çok güzel çıktı arkadaşlar. İnşallah şu kurban zihniyetinden çıkılır da bu gerçek aşk heba olmaz. Evet, iyimserlik ve huzur istiyormuş. Siz de trip atmayın artık daha fazla. He, şeyden siz trip atıyorsunuz ya. Oo. Ay gelsin ben ona sorarım da o öyle yaptı da o böyle yaptı danın peşindesiniz siz. Siz maskeli davrandığı için onun maskesinin arkasında ne var onu bilmiyorsunuz. Fakat bunları da öğreneceksiniz. Bakın burada büyük başarı çıktı. Güzel bir başarı elde edeceksiniz arkadaşlar. Demek ki bazen insanların yani giden kişinin geri gelebilmesi için onunla bir kopuş yaşamanız gerekiyor. Tamamen serbest bırakmanız gerekiyor. Çünkü sıkarsanız enerji tıkanır, blokaj olur ve geri gelemez. Hani bazen şey yapıyorsunuz.
Ritüeller falan yapıyorsunuz. İşte okuyorsunuz, okuyorsunuz, dünya kadar dualar okuyorsunuz, dünya kadar ritüeller yapıyorsunuz. Enerji tıkanıyor arkadaşlar. O insana da bir ağırlık çöküyor. Bir böyle külçe gibi hissediyor kendini. Yani bu kadar üstüne gitmeyin bence. Bir özgür bırakın, azat edin. Gelen gelir zaten. Gelmeyen de hani zorla gelmez. Değil mi? Biraz azat edin. Enerji tıkanması olmuş olabilir sizde. Bakın yine kavuşmak çıktı. Bir insanın size geri dönmesi için serbest bırakın arkadaşlar. Eğer geri dönerse zaten gerçekten seviyordur. Eğer geri dönmezse de zaten bitmesi gerekiyordur. Onun dönmemesi gerekiyordur. O zaman gerçek aşk değildir. Tamam mı? Birilerini bence zorla getirtmeye çalışmayın. Azat edin. Gelmesi gerekiyorsa gelir, gelmesi gerekmiyorsa gelmez. Onu da kadere bırakın. Ama siz önce bir azat edin arkadaşlar. Ay çok güzel çıktı, çok sevindim. Evet, bugün de benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.